Çocuklar hadi hafta sonu geldi biraz gezelim diyorum, ne dersiniz?
Aman efendim gezmesek.
Niye ya? Hadi yürüyün bakalım. Yine de şahlanıyor aman.
Efendim o tarafa gitmeyelim. Cumhuriyet mitingi var.
Ne? Eyvah, çabuk şu tarafa dönelim.
Efendim o tarafa da gitmeyelim. Şehit cenazesi var.
Ne? Eyvah, şu tarafa dönelim o zaman.
Efendim o tarafa da gitmeyelim. Çiftçiler var çok sinirli. Anamızı da aldık geldik diyorlar.
Eyvah, bu tarafa gidelim o zaman.
Efendim o tarafa da gitmeyelim. Batık esnaf var. Paraları yok. Pek kızgınlar.
Eyvah! Şu tarafa gidelim, yok bu tarafa gidelim ya, ne tarafa gidelim?
Efendim en iyisi biz şu tarafa gidelim.
Ne? Hadi ya. Pasaportları aldın mı bari evladım?
Merak etmeyin efendim. Tedbirliyiz.
İyi akşamlar Türkiye. 22 Temmuz'da pasaportlarını vermek üzere sandıktayız.